Olmuyor sensiz olmuyor. Gözlerinden yaş almıyor.
Bu bu lan şarkı değil.
Yanıyorsun gözlerim yanıyor. Kalbim acıyor. Jojer ben seni deli gibi severken yarim zorla bilemedim. Abi.
Tamam kalk şimdi sıradaki desin.
Abi ben söyleyeyim mi? Onun aynısı ama daha güzel söylüyorum.
Kalk otur.
Daha güzel söylüyorum abi.
Düşersin altta, dikkat et orada şey. Söyle. Seni çekiyorum.
Olmuyor sensiz olmuyor. Gözlerimden yaşlar dinmiyor. Yanıyor yüreğim yanıyor. Kalbim acıyor.
Tamam şimdi gel sen.
Kalbim acıyor.
Sen gel o zaman, sen bir daha söyle.
Ben seni deli gibi severken yarim sonunda bilemedim beni eder ettin.
Tamam tamam.
Çağırmasan da ben yine geldim. Seni ben sevdim sana yemin ederim. Gözlerim ağlar bedenim sızlar.
Sen ne güzel rap diyorsun lan.
Sen yoksun ya kalbim yanar. Yine sana deli gibi bağlanmışken, gecen gündüzüm ayırt edemezken, ben seni kalbimden atamazken sen gittin. Elleri seçtin deli gibi belimi sana bağlardım. Sen benim aşkım, sen benim her şeyim.
Şimdi sıra bunda. Kalk.
Son nefesimde bak ben severim.
Ben.
Sen iste benden ömrümü veririm.
Güzel diyor. Devam et, devam et.
Bitti.
Bu kadar mı? <laughs> İyi tamam.